Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin on dokuzuncu bölüm çekimlerinden olan kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Aydan Hanım çok güzel bir poz vermiş ve çekimlerden olan görüntüsünü paylaşmıştır. Kameramanlar ve tüm ekip bir arada çok güzel bir görüntü paylaşmışlar. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntüler yer almakta. Etzer çiftinden gelen aşk dolu görüntüler her zamanki gibi göz kamaştırmayı başarıyor ve muhteşem görüntülerle karşınızdadır. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin on dokuzuncu bölüm ve muhteşem çekimlerden olan kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.